Geldiniz arkadaşlar kanal videoma. Ben Adnan Enes Karamık. Bugün sizlerle PUBG Mobile arkadaşlar. Arkadaşlar anket yaptım PUBG Mobile'de Brawl Stars mı PUBG mi diye, PUBG çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kar 90 diyemedim arkadaşlar. Kar 98 deseni çıkardım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle bakalım. Şu kıyafetimizi giyelim arkadaşlar. Bir de araba deseni vardı galiba. Toros. Dur bir bakalım arkadaşlar şuradan. Hangisiydi? Buggy değil de set. Ha, bu arkadaşlar. 2 gün 5 saat sonra bitiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bir ekran görüntüsü almam gerek. Bir dakika arkadaşlar. Çekemedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşıma gösterecektim de ondan şey yapmıştım. Ben bunu seçtim. Sonra arkadaşlar mühimmat. Arkadaşlar ben bunu şuradaki görevleri de alayım arkadaşlar. Hepsini aldım arkadaşlar. Benim görevlerden kalmadı. Şimdi atölyeye girelim. Atölyede bir şey yok. Şuradan devam girelim. Yine silahlara bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kar 98 deseni var. Burada. Sadece Kar 98 deseni var. Başka hiçbir silahın deseni yok. Arkadaşlar bir Kar 98 deseni var. Ay git Kar 90, tamam şunu alma tarihine göre. Tamam arkadaşlar. Kar 98'imiz var desenimiz. İşte arkadaşlar böyle bir klan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben ne yaptım arkadaşlar? Geliyor. Bakalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan şunu kullanalım. Malzeme sandığı kuponu. Bir kazak geldi. Kazak. Bir de her bir şey gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuradan şunu kullanayım. Klasik sandık. Arkadaşlar parlak yıldız başlığı geldi. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. UCL'ye geldi şimdi. UC diyor. Buraları Hayır teşekkürler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaskıma bakayım. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar süreli değil galiba. Dursun arkadaşlar. Ben tekrar açacağım başka bir şeyler. Kullanalım şunu arkadaşlar. Açalım sizlerle bugün böyle kutular açacağım. Ama neden açarsa bilemedim. Şimdi Arkadaşlar çorba parası süslemesi. Çok iyi, bu da iyi bir şey arkadaşlar galiba. Garanti ödülüyor çünkü. Arkadaşlar iyi bir şey çıktı. Royal şeyimde 6, 10, 15 olmuş. Arkadaşlar. Buradan hangisini açsam başka? 1600 şey var. Tamam, şunu bir 4 tane kutu geldi. Kullanalım arkadaşlar. Birleştirdiği için malzeme sandığı kuponu. Açalım. Bir daha. Bir daha. Son bir şans. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Zaten bir şey çıksa çıkmam zaten. Arkadaşlar bir daha bir şeyler. Şunları birleştirebilsem. Birleştireyim arkadaşlar. Bir daha birleştiremiyorum. Şu 6 tane de klasik sandığı açalım arkadaşlar. Yeniden. Bir daha. Bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. İyi ki çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 4 ve 8'i birleştirsek olmuyor mu? Başka açacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Başka da aynen açacak bir şey kalmamış. Şimdi arkadaşlar geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, buradan şu alma tarihine göre yapmış. Kullan. Tamam, kullandık. Ama arkadaşlar gelmiyor bir şey.
Ya ben şey yapacaktım ya, unuttum. El bomba desenim hiçbirinde yok. Bomba desenlerinden. Arkadaşlar paraşütte bir tane var zaten. Uçak desenim de yok. Başka hiçbir şeyim yok. Sadece arkadaşlar geldi. Arkadaşlar tava desenim de varmış bu arada. Tava desenim de güzel. Arkadaşlar tava desenim de varmış. Böyle bakarken arkadaşlara göstereyim. Tava desenim de varmış. İşte arkadaşlar pek bir şey çıkmadı ama olsun, yine de var bir şeyler. Var bir şeyler var. Tamam arkadaşlar, bakarım. Arkadaşlar bir kutumuz daha var, onu da açacağız şimdi. Sizinle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı versin. Zaten hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane bir şey çıksa zaten şaşkınlıktan öleceğim. Bir tane daha. Bir daha. Güzel. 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 Aynı şeyler 100 defa, 1000 defa geliyor. Şundan bir tane açalım arkadaşlar. Bir daha açalım. Bir daha açalım. Zaten düzgün bir şey çıkmıyor zaten. Zaten düzgün bir şey çıksa. O bu araç çok güzel ama UC'miz olmadığı için alamıyoruz. İşte arkadaşlar malzeme sandığı. Bir daha açalım hadi arkadaşlar sizin için. Ama UC satın alacağız. Arkadaşlar kanal videomuz bu kadardı. YouTube kanalıma abone ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.